<laughs> Evet çocuklar, herkes hazır olduğuna göre dersimize başlayabiliriz. Bugünkü dersimiz aslında matematik sayılır ama ama parkta işleyeceğiz.
Şimdi yandık işte. Parkta da matematik işlenecekse artık oyun moyun bitti demektir.
Evet çocuklar, siz matematiğin hiç oyun halini görmediniz şimdiye kadar. Oysa hayatımızın her yerinde farkında olmadan yaptığımız işlerin birçoğunu matematik kurallarına uygun olarak yaparız. İşte bugün nasıl olduğunu kendi gözlerinizle görmüş olacaksınız.
Öğretmenim, mesela benim yarışlarda birinci olmamın matematik kuralı var mıdır? Yani bilmeden iyi matematik yaptığım için mi birinci oluyorum?
Bence daha çok beyin kasları yerine vücut kaslarını geliştirdiğin içindir.
Çocuklar susun bakayım. Rüzgar haklı ama tam anladığını sanmıyorum. Yüzerken de matematik kuralları işler. Lakin bunu yaptığımızda hesap yapamayız. Ama yaptıklarımızın bir hesabı vardır. Mesela vücudumuzun sudaki hacmi azaldıkça, kaslarımızın gücü arttıkça ve hızlandıkça rakibimizi geçme şansımız artar. Neyse, konumuz bu değil. Bugün sizden birer ev yapmanızı isteyeceğiz. Bunu nasıl yapacağınızı, neyle yapacağınızı bir bir öğreneceksiniz. Her zaman olduğu gibi kıskaç anlatacak elbette. Her şey hazırsa dağılıp parka gidebiliriz. Bir şey diyor musunuz?
Yok, diyecek bir şeyim yok. Sadece, sadece kendinize dikkat edin. Yani nasıl desem, tek başına gitmeniz ne kadar doğru bilmiyorum.
<laughs> Merak etme, tek değilsin. Maviş her an yanında olacak. Ben kaba kuvvetten ziyade ince zekaya inanıyorum.
Öğretmenim, başınıza bir şey gelmesinden çok korkuyorum. Bir şey olursa ben tek başıma...
Merak etme, bir şey olmayacak. Tedo'nun gerçek niyetini öğreneceğiz o kadar. Hem tedbirimizi de aldık. Gerçekten de art niyetliyseler, ne bileyim, kötülük için buralardaysalar benden daha iyi kurban mı olur?
Bunu nasıl söylersiniz?
Ha ha, yanlış anladın Maviş, yanlış anladın. Evvela kimseyi feda etmiyoruz.
Siz olmasanız bizim halimiz nice olur.
Niyetleri kötüyse benim gibi yaşlı biri için çok hazırlık yapmazlar. Dolayısıyla planları da basit olur ve aldığımız tedbirle rahat bir şekilde işin içinden çıkarız. Hem ben ya da bir başkası olmasa da evvelallah kimseye bir şeycikler olmaz. Merak etme.
Çocuklar, sizden tam olarak istediğimiz şeyin ne olduğunu iyice anlamanızı istiyorum. Bir ev ya da sığınak, adı her neyse. Yapacağınız evin sahip olması gereken özellikleri şöyle olmalı. Öncelikle güvenli olmalı. İçinde güvende olabileceğiniz bir ev yapın. Sonra...
Ben dışarıda daha güvendeyim ama.
Yanılıyorsun Avan. Güvenli olmayan evlerde yaşıyorsun. Dışarıyı daha çok benimseyebilirsin. Aksi takdirde dünyada hiçbir yer kendi evimiz kadar güvenli değildir. Ama ev güvenliği nasıl olur diyorsanız o ayrı bir konu. Biraz ondan bahsedelim isterseniz. Mesela yosun gibi sağlam olmayan bir şeyden ev yapılmaz. Ya da yıkılacak bir taşın gölgesinde de ev yapılmaz. Tehlikeli bölgelerde de ev yapılmaz. Değil mi Rüzgar?
Bana niye söylüyorsunuz ki? Bunları biliyorum zaten.
Aklın başka yerde ve dersi dinlemiyorsun Rüzgar.
Sıkıldık ama öğretmenim. Hani biz ev yapacaktık?
Öyle mi? Hepiniz öyle mi düşünüyorsunuz? Herkes kendine bir yer beğensin ve başlasın o zaman. Bakalım nasıl yapacaksınız? Unutmayın, öyle basit, sıradan bir şey istemiyoruz. Ciddi olun, sağlam ve güvenilir bir ev yapın. Aynı zamanda güzel de olsun. Hadi bakalım başlayın.
Oley!
Oley! Oyun
Sam, bizi yalnız bırakabilirsin. Yaşlı dostumla baş başa muhabbet edeceğiz. Çok fazla uzaklaşma, sesimi alabileceğin uzaklıkta ol.
Bir yere gittiğim yok, merak etme.
Ee yaşlı dostum, baş başa kaldık. Önce sen mi başlıyorsun yoksa ben mi başlayayım?
Genelde ev sahibi misafire sorar. Adettendir. Her ne kadar pek misafire benzemeseniz bile yine de soralım. Hayrola, hangi rüzgar attı buraya sizi? Ne arıyorsunuz? Niyetiniz nedir?
<laughs> Çok açık sözlüsün. Böyle direkt mevzuya dalmayı beklemiyordum. Anlaşılan seninle iyi anlaşacağız. Ben de gevelemeyi sevmiyorum. O yüzden direkt söyleyeyim. Biz misafir falan değiliz. Burada yaşamaya geldik.
Demek bize sorma ihtiyacınız da yok. Koca deniz, istediğiniz yerde yaşayabilirsiniz. Sizi tutan da yok. Bizden ne istiyorsunuz?
Dostum, yaşlı dostum, ne istediğimizi anlamamış olmana şaşırıyorum. Belki de anladın ama anlamamazlıktan geliyorsun. Biz sizin yaşadığınız şehri istiyoruz.
Yaşadığımız şehir mi? Bu mümkün değil.
Derya teyze, aa, siz Derya teyzenin akrabaları mısınız yoksa?
Rüzgar, o neydi öyle? Kim çarptı bizi? Etrafta dolaşan yıldızları sen de gördün değil mi?
<laughs> Çocuklar, koca denizde çarpışmayı nasıl becerdiniz? Pes doğrusu. Hadi toparlanın da ev yapmak için adam gibi bir yer bulun.
Öğretmenim, öğretmenim bu ev yapma işini sevmedim. Başka bir oyun oynasak olur mu?
Oo, oldu mu şimdi? Gümüş sadece oyun olsun diye çıkmadık parka. Bu aynı zamanda bir ders. Ev yapmasını öğrenmeniz gerekiyor.
Ama öğretmenim, bizim evimiz yok mu sanki? Biz bunu oyun sandık.
Çocuklar, hayat sadece oyundan ibaret değil. Yaptığınız her şeyden keyif alın. Oyun oynar gibi keyif de yapın. Ama her şeyin bir anlamı olmalı. Mesela yarışırken oyun oynar gibi yarışıyorsunuz. Ama aynı zamanda güçleniyor, hızlanıyor ve kendinizi korumayı öğreniyorsunuz. Değil mi Rüzgar?
Ben mi? Ne yapmışım? Yarışımı kaybettim.
<laughs> Hala kendine gelemedin anlaşıldı.
Öğretmenim, ev yapmasını öğrensek ne işe yarayacak ki? Hepimize yetecek kadar evimiz var zaten.
Demek öyle diyorsun ha? O evleri kim yaptı peki?
Babalarımız.
Ne zaman yaptıklarından haberin var mı?
Ben söyleyeyim, yaptıklarında sizden çok büyük değillerdi. Sizin de kendinizi her zaman ve her yerde koruyabileceğiniz evler, sığınaklar, barınaklar yapmasını bilmeniz, öğrenmeniz gerekmiyor mu?
Hmm, haklısın öğretmenim. Ama nasıl yapacağız bilmiyoruz ki. Çok kolay olacağını sanmıştık. Daha taş üstüne bir taş koyamadık bile.
İşte bütün mesele de bu zaten. Bir taş nasıl kaldırılır ve bir başka taşın üstüne nasıl konulur? Bunu bilmeden yapamazsınız. Bu işler biraz da matematik istiyor. Anlatacaktım ama sabredemediniz. Böyle kendinizden geçercesine yıldızları kovalamak zorunda kaldınız.
Öğretmenim daha ders bitmedi ki. Şimdi anlatabilirsiniz. Hem biz dersimizi aldık. Matematiğe geçebiliriz artık.
Öyleyse diğerlerine de haber verin. Onlar da dinlesin.
Yaşlı dostum, sen de biliyorsun ki bir şehre sahip olabilmek için orada yaşamak gerekmiyor. Eğer şehir halkı sana hizmet ediyorsa o şehir şehirdir demektir. Ve şundan emin olabilirsin ki burada yaşayan her balık bundan sonra bize hizmet edecek. Ölünceye kadar. Onlar ölünce yeni doğanlar hizmet etmeye devam edecek. Anlıyor musun beni?
Neden? Okyanusta onca yer varken neden burası?
Şimdilik şu kadarını söyleyeyim. İntikam.
Kimden? Kim sana ne yaptı ki?
Ben buralarda doğdum. Atalarım bir zamanlar buralarda yaşadı. Sonra, sonra sürgün, sürgüne gittik. Küçük bir çocuktum. Çok acı çektirdiler bize. Bak, kollarıma bak. Ne hale geldim ben.
Belli, belli. Çok acı çekmişsin. Ama anlayamadığım şey sana acı çektirenler burada değil ki. İntikam için yanlış yerdesin galiba.
<laughs> Bir yerden başlamak gerekiyor ama, değil mi?
Anlaşıldı. Senin vicdanın gibi aklın da yokmuş. Ben gidiyorum. Öyle sanıyorum ki elinden geleni ardına koymayacaksın. Ama şunu da unutma. Bizim elimiz hala tutuyor ve armut toplamıyoruz biz.
Çocuklar, bir ev yapmak için sağlam ve güvenli bir yere ihtiyacımız var. Eğer öyle bir oyuk yoksa büyük taşları üst üste koyarak bu ihtiyacımızı giderebiliriz. Şimdi beni dikkatle dinleyin. Büyük bir taşı kendi gücümüzle kaldıramıyorsak ne yaparız?
E, avcıdan yardım isteyebiliriz.
Öyle hemen işin kolayına koşma. Avcı her zaman yanında olmayacaktır. Bugün dostumuz, yarın düşmanımız da olabilir. Bu yüzden başımızın çaresine bakmalıyız.
Aman susar mısın lütfen? Bırak dinleyelim şu işi. Sabahtandır bir taşı taş üstüne koyamadık.
Neyse, siz kaldıraç nasıl çalışır biliyor musunuz? Çocuklar, mesela bir kaya var önümüzde. Onu oradan kaldırmak için altına bir ağaç koyarız. O ağacın altına koyduğumuz bir başka taşla parkta oynadığımız tahterevalliyi oluşturur ve öbür ucuna daha az bir kuvvet uygulayarak istediğimiz taşı oynatabiliriz. Böylece onu dilediğimiz bir noktaya taşırız. Anlaşılmayan bir şey var mı? Şimdi de büyük bir taş nasıl kaldırılıp bir yere konur onu anlatalım. Taşın bulunduğu yerden yüksek bir yerde uygun bir taş bulunur. Her iki taş iple birbirine bağlanır ve yukarıdaki taşın yerinden hareket edebilmesi için orada uygun bir tahterevalli sistemi kurulur. Aşağıdaki kayaya bağlı olan kaya tahterevalli hareketiyle o yükseklikten düşerken onun düşme gücüyle aşağıda duran kaya havalanır.
Bu da neyin nesi böyle?
Hemen beni al.
Wow! Gerçekten de bu iş matematikle oluyormuş. Yukarıdaki kaya ağır olunca aşağıdaki kaya havalanır. Tabii ya. Bunları hemen Maviş'e anlatmalıyım. Bu arada Maviş nerede? Sabahtandır yok.
Sam, ne oldu böyle? Bir şey görebildin mi? Bilgemen nerede?
Hayır efendim, taş üstüne doğru geliyordu. Seni kurtarmak için son anda hamle yapınca kaçmış olmalı.
Hazırlıklı gelmiş demek. Sinsi ihtiyar.
İyi ki hazırlık yaptık. Yoksa çok fena olurdu.
Biz elimizden geleni yaptık. Onlara şans tanıdık. Onlar kötülüğü seçtiler. Ama kötülük hiçbir zaman kazanamaz. Bazen kısa bir süre kazanmış gibi görünebilir. Ama eninde sonunda kaybetmeye mahkumdurlar.
Nasıl olacak bu iş? Onlar bizden çok güçlü.
Biz birlik olursak, ayrılıp birbirimize düşmezsek onlar asla bizi yenemez.
O zaman işimiz çok kolay desene.
Ah Maviş ah!
Asıl zor olan dışarıdaki kötülük değil, zor olan içimizde yeşeren kötülük. Onunla baş etmek hepsinden zor. Bugün iyiydin ama Maviş, iyi iş çıkardın.
<laughs> Teşekkür ederim hocam. Merhaba arkadaşlar, ben Maviş. Kanalımıza yani Maviş'in Dünyası'na hoş geldiniz. Birbirinden eğlenceli maceralarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip altına yorum yazarsanız çok mutlu olurum.